Merhaba arkadaşlar. Dizi Yıldızları kanalımın değerli izleyicileri, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Karamel Yapım imzasını taşıyan bölümleriyle yayın hayatına Türkçemizde devam eden Emanet dizisinin sevilen başarılı oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve Güzeller Güzeli Sıla Türkoğlu'ndan sizlere özel yepyeni karelerimizi topladık değerli izleyicilerim. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Arkadaşlar, hepimiz heyecanla yeni bölümde bizleri neler bekliyor? Hepimiz sabırsızlanıyoruz değerli izleyicilerim. Sevilen oyuncumuz Sıla Türkoğlu yeni sezonda üzülerek söylüyorum ki bizlerden ayrılacaktır değerli izleyicilerim. Hayatında başarılar diliyoruz. Halil İbrahim Ceyhan yeni partneri Nanuka ile diziye devam edecek. Nanuka Halil İbrahim Ceyhan'la yeni bölümlerde düşman olacaklar değerli izleyicilerim. Aşk dedikoduları olamaz arkadaşlar. Halil İbrahim Ceyhan Sıla dizide olmasa bile Sıla'nı hiçbir zaman üzmez arkadaşlar. Sizler de diziyle ilgili, sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izlemelisiniz değerli izleyicilerim. Kanalımızdaki videolarımızı severek sonuna kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız arkadaşlar.